Penalty area. It's a save.
Okumuş, o kadar okumuş, üflenmiş.
Well,
Allah'ım ya Rabbim.
Şey gibi.
Allah'ına dua etmiş buraya gelirken. Namaz kılmış, abdest almış.
Oğlum Neo'yum ben ya. Matrix'in felsefesi ne? Nedir? Ma- Matrix'te Neo nedir?
Sabah beni oyuna davet etmeden önce namaz kılmış, kırk dokuz rekat. Böyle öyle oynuyor yani. Allah yanında.
Yorum, yorum, yorumlar bomba ya harbi.
Allah yanında herifin.
Yorumlar bomba.
Her maçı son saniyede kazandı. Her maçı, oynadığı bütün maçları. Hepsinden geriden geldi.
Futbol doksan dakika.
Futbol doksan
Ne orada ya?
Abi sen burada mısın ya?
Fantastic goal.
Abi geçmiş olsun.
Bir şekilde hiçbir şey olmasa oyun kendi kendine bir yazacak gol diye ya. Hiçbir şey olmasa yani, hiçbir şey yapmasa yani. Yanlışlık olacak birden.
Oyun şöyle yazar.
Bir şeyler olacak, oraya bir yazacak böyle.
Gol, Neo. Neo Spor bir, Çekirge Spor.
Ne olsun?
Al sana bu gol. Al. Çek, çek lan. Çek. Böyle gol atabilir mi acaba?
Tekrardan
Çek. İzle. İzle bak. İzle. Hayatında böyle gol atabilir mi acaba? Bak.
Who's allowed to take aim?
Ya.
Well worth the shot.
Kenardan hariç ortada bir pozisyon bulduğun zaman şaşırıyorsun ne yapacağını. Elin ayağın titriyor.
Oyna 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 oyna.
Ulan ben burayı çalışmadım, bilmiyorum burada nasıl oynanacağını falan diyorsun değil mi?